Herkese merhaba. Yine kataloğumuzun muhteşem müthiş ürünüyle, mucize ürünüyle karşınızdayım. Multivitamin ve mineral tablet. Vücudumuzun hareket sistemini ve normal kas fonksiyonunu katkıda bulunur. GMP sertifikalıdır. 12 vitamin ve 10 mineral bulunur. Günlük vitamin alımını sağlar. Yorgunluk, halsizlik, baş dönmesi, ağrı, kansızlık, uyku düzensizliği gibi birçok sorunumuza katkıda bulunur. Erkek ve kadın olarak ikiye ayrılır vitaminlerimiz. Bunun mucizesine şahitlerden birisi benim. 9 yıllık ağır kan tedavisi gördüğüm halde zar zor serumlar, iğneler kullandığım halde 12'ye çıktı kan değerlerim ve bunun sonucunda midemde aşırı maalesef ki stres, sıkıntı, o ilaçların verdiği şeylerden kaynaklı midem çok kötü bir şekilde rahatsızlandı. Şu an maalesef kan ilaçları içemiyorum. İçsem bile inanın ki en fazla 9'a 10'a, yani taş çatlasın 11'e çıkıyor kan değerlerim. Ve ben sadece bir kutu multivitamin kullanarak kan değerlerimi 13'e çıkardım. Evet, ilaçların, ağır tedavilerin bile vermediği sonucu ben multivitaminle yaşadım. Bunun yanı sıra migren ataklarım, baş dönmelerim, mide bulantılarım, halsizliğim, uyuyamama, uyusam uyanamama gibi sıkıntılarımın hepsini multivitaminimizle kurtuldum. İnanın benim mucizem, siz de kullandıktan sonra benim mucizem diyeceksiniz. Mucizenize hazır olun.